Bütün ibadetlerin özü Allah'ı zikir olduğu gibi gayesi de onu anmak ve hatırlamaktır. Hak Teâlâ yüce kitabını bizzat zikir olarak isimlendirir. La ilahe illallah kelime-i tevhidi hem imanın ikrarı hem de zikrin kendisidir. Namazı, onu zikretmek, anmak için kılmamızı ister. Namazı ve zekatı zikirle birlikte emreder. Oruçlu bir bakıma orucuyla zikir halindedir ve hacdan maksat da Allah'ın evini ziyaret edip onu anmak değil midir? Zikir bir ibadettir. Ancak onu diğer ibadetlerden ayıran, onun için bir şekil, mekan ve zamanın tahsis edilmemesi, herhangi bir sayıyla tahdit edilmemesidir. Her zaman, her yerde, her halde sayısızca yapılabilir bir ibadettir. Bu sebeple Allah'ı anmak en büyük ibadet olarak tarif edilir Kur'an-ı Kerim'de. Zikir, Allah'ı unutmamak, hep hatırda tutmak demektir. Rabbimiz bizim bu kıvama gelmemiz, her an O'nun huzurunda, O'nun ile olduğumuz hakikatine erdirmek için ısrarla çokça zikretmeye çağırır. Dünyevi meşguliyetlere kapılarak zikirden gafil olmamamız konusunda bizi uyarır. Zikrin zıttı olan gafletten kurtulmak için zikri daim halinde olmak gerekir. Böylece zikir kalbe iyice yerleşir ve bu kullarını över Rabbimiz. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerinde yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın, seni eksikliklerden uzak tutarız, bizi ateşin azabından koru derler. Bu ayet zikrin sınırsızlığını ve devamlılığını, zikir için belli bir şekil ve vaktin tayin edilmediğini anlatır. İnsanlar ya ayakta durur, ya oturur ya da yatar vaziyette olurlar. Yüce Rabbimizin her an her yerde bulunduğu idraki içinde olan kul, onu hiç hatırından çıkarmaz ve sabah akşam gizli aşikar, için için yalvararak Rabbini zikreder. İnsan, Allah Teala'yı zikrederek kulluğunu en güzel şekilde izhar eder. Bu sebeple Hazreti Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zikrin en üstün amel olduğunu haber vermiştir. Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına sorar. Amellerinizin en hayırlısı, melikiniz katındaki en temizi, derecenizi en çok yükselten altın ve gümüş infak emekten ve düşmanla boğaz boğaza mücadele ederek sizin düşmanı, düşmanın sizi öldürmesinden, şehit ve gazi olmaktan daha faziletli olanı nedir? Size haber vereyim mi? Sahabe-i kiram da haber ver ya Resulullah deyince Allah Teala'yı zikretmenin tüm bu ibadetlerden daha faziletli olduğunu bildirdi Allah Resulü.
İnsan zikirle kaim olduğu gibi dünya da Allah'ın zikri sebebiyle ayakta durur. Bu hakikati Hazreti Peygamber'in yeryüzünde Allah Allah denildikçe kıyametin kopmayacağını bildirdiği hadisi şerifinden anlıyoruz. Çünkü bizim yaratılış gayemiz kulluk ve kulluğunda en güzel ifadesi zikir ve anmadır. Onu ananlar bulundukça Rabbim yeryüzünü ayakta tutar. Marifet ehline göre zikrin çeşitleri vardır. Bunlar dilin zikri, kalbin zikri ve sırrın zikridir. Yalnız dilde olup kalbin gafil olduğu zikir dilin zikridir. Bu zikrin tesiri zayıf olmakla beraber tamamen de tesirsiz değildir. Kalbin zikri, zikrin kalbe yerleşmesi ve onu kaplamasıdır. Sırrın zikri ise zikredilenin zikri dahi unutarak kalpte sadece zikredilenin kalmasıdır. İmam Gazali, zikrin kişiye galip olması ile muhabbetin hasıl olduğunu söyler. Bu dereceye eren kimse, Allah Teala'yı dünyadan ve dünyada bulunan her şeyden fazla sever. Saadetin aslı budur. O kişinin manevi anlamdaki bu tekamülüne kimyayı saadet adını verir. İnsan ölümle Allah'a dönecektir. Allah'a muhabbeti olan için bu sevgiliye kavuşmadır. Sevgilisi dünya olanın ise dünyadan ayrılışında acısı ve ıstırabı muhabbeti ölçüsünde olur. Bu yüzden kişi zikirden gafil olmamalıdır. Allah Teala'ya giden yolda zikrin en kuvvetli esas olduğunu söyleyen büyük mutasavvıf Kuşeyri, bu yolda temel şart olan zikre devamla kişinin Allah'a ulaşacağını ifade eder. Kişi hem diliyle hem kalbiyle Allah'ı zikir halinde olursa seyr-ü sülûkunda kemale ulaşır. Kişi kalben gafil bile olsa zikre devam etmelidir. Çünkü zikirden gafil olmamak şükrü gerektirir. İnsan, Rabbinin organlarından birini kendisine taat ziyneti ile süslediği için ona şükretmeli. Kul şükrettiği zaman zikrin daha yüksek derecelerine yükseltilir. Zira Cenab-ı Hak, eğer şükrederseniz nimetimi ziyadeleştiririm buyurmaktadır. Tüm kainat ve onda bulunan her bir mahlukat Allah Teala'yı zikir halindedir. Hiçbir varlık yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İnsan zikrederek kainatın ortak tesbihine katılır ve böylece Rabbine yakınlık sırrına erer. Zira kim Allah'ı zikrederse Allah da onu zikreder ve Hak Teâlâ kendisini zikredenlerle beraberdir. O beni zikrettiğinde ben onunla beraberim. O beni kendi içinde zikrederse ben de onu zikrederim. O beni bir topluluk içerisinde zikrederse ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım.
İnsan için en büyük saadet, Yaratanın dostluğuna ve yakınlığına kavuşmaktır. Ona yakın olanlar da kalplerini Rablerinin zikriyle cilalandıranlardır. Onun zikriyle dolu olan kalpler böylece hakiki dostun yakınlığı ile itminana erer. Öyleyse bizi zikre ehil kılması için sevgili Peygamberimizin duasıyla yalvaralım Rabbimize. Allah'ım, seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım eyle.